Hıh. Hıh. Merhaba. Hıh. Kendini biraz küskün hissediyorsun galiba. Evet. Neden ama? Çünkü kimse bana parmak oyunu öğretmiyor. <laughs> Neden gülüyorsun ki? Çünkü sıradaki parmak oyununu benimle izlersen öğrenebilirsin. Ah, parmak oyunları en sevdiğim. Hup, hup. Bir tırtıl varmış. Kıt, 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 kıt. Ağaca tırmanmaya başlamış. Kıt, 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 kıt. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Ağaçta bir yaprak bulmuş ve yemeye başlamış. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Karnı çok doymuş. Oy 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 oy. Oynamaya başlamış. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Ve ağaçtan inmeye başlamış. Patır da patır, patır da patır, patır da patır, patır da patır. Şimdi tekrar ediyoruz. Hazır mıyız? Hup, hup. Bir tırtıl varmış. Kıt, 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 kıt. Ağaca tırmanmaya başlamış. Kıt, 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 kıt. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Ağaçta bir yaprak bulmuş ve yemeye başlamış. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Karnı çok doymuş. Oy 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 oy. Oynamaya başlamış. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Ve ağaçtan inmeye başlamış. Patır da patır, patır da patır, patır da patır, patır da patır. Bir sonraki videoda ne var acaba? Ay bilmem. İzleyelim de görelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.